Merhaba gençler. Servet-i Fünun döneminde roman, hikaye ve mensur şiirden devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz Servet-i Fünun dönemi genelde şiir üzerine kurulu bir dönemdir. Ama bu dönemde özellikle roman ve hikayede bir önemli ismi görüyoruz. Halit Ziya Uşaklıgil'i görüyoruz. Özellikle de biz zaten Servet-i Fünun romanı derken aklımıza gelecek isim Halit Ziya Uşaklıgil'dir. Tabii ki yanında başka isimler var, onları da anlatacağız. Ama daha çok biz Halit Ziya üzerinde duracağız. Şimdi Servet-i Fünun romanı iki ana çizgide gelişiyor arkadaşlar. Birincisi edebi roman, ikincisi popüler roman. Edebi roman yönünü Halit Ziya ve ekibi yönetirken veya yönlendirirken popüler roman kısmını da biz arkadaşlar Hüseyin Rahmi Gürpınar ve birazcık da Ahmet Rasim'de görüyoruz. Ee, söylediğim gibi edebiyatı cedideciler edebi romanın yolunu açmışlardır ve Türk edebiyatında tabii ki Tanzimat'la birlikte bizde roman başlamıştı ama romanın kaliteli bir şekilde ayaklarının yere bastığı, batılı bir hüviyete büründüğü dönem olarak biz Servet-i Fünun dönemini ve Halit Ziya Uşaklıgil'i görüyoruz arkadaşlar. Şimdi peki Tanzimat döneminden beri gelen bu romanda Servet-i Fünun nasıl bir şekil değişikliğine uğradı? Bir defa akım olarak arkadaşlar klasizm zaten yoktu ve daha sonra romantizm de yoktu ama Servet-i Fünun'da bu iki dönemden farklı olarak realizmin ciddi manada ve naturalizmin ciddi manada artık romanlarda görülmeye başladığını biz sezmekteyiz arkadaşlar. İşte Servet-i Fünun döneminde romanda ve hikayede kimler var? Bir, söylediğimiz gibi Halit Ziya Uşaklıgil var. İki, Mehmet Rauf. Üç, Hüseyin Cahit Yalçın. Dört, Saffet Ziya'yı biz o dönemin önemli romancıları olarak görmekteyiz. Evet, hemen Üstad-ı Azam'dan Halit Ziya Uşaklıgil'den başlayalım arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil bizde hem Türk Edebiyatı'nda hem de Servet-i Fünun romanında en önemli isim olarak karşımıza ne yapmakta? Çıkmakta. Onunla birlikte, hatta onun kalemiyle birlikte bizde roman batılı bir neye? Hüviyete bürünüyor arkadaşlar. Şimdi romanlarına geçmeden önce bir eserinden bahsedeceğim. Halit Ziya Uşaklıgil Hikaye adlı eserinde Servet-i Fünun'un veya Edebiyat-ı Cedide romanının ilkelerini ortaya koyuyor arkadaşlar. Şimdi bu Hikaye adlı eserinde nelerden bahsediyor?
Hep birlikte bir bakalım arkadaşlar. Bir defa biliyorsunuz Halit Ziya'nın ilk yaşadığı yer İzmir'dir arkadaşlar. İzmir'de arkadaşlarıyla birlikte Hizmet Gazetesi adlı bir gazeteyi çıkarıyor. Şimdi bu gazeteyi benden bu dönem içerisinde bu derste çok duyacaksınız. Bir defa hikaye başlıklı bu seri yazısı Hizmet Gazetesi'nin içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Peki bu serinin içerisinde nelere değiniyor arkadaşlar? Bir, batıdaki roman tarihine ve bizdeki roman tarihine değiniyor arkadaşlar. İki, Hayaliyun Hakikiyun adını verdiği karşılaştırmayı bu hikayede biz ne yapıyoruz? Görüyoruz. Biliyorsunuz Beşir Fuat'la, değil mi? Hatırladınız. Beşir Fuat'la birlikte Hayaliyun Hakikiyun çatışması başlamıştı. Pozitivizm başlamıştı. Batı'da da bu yaşanmıştı zaten belli bir dönem. Acaba romantizm mi, yani hayaliyun mu, yoksa realizm yani hakikiyun mu? Bunun tartışmasını biz Hikaye adlı eserde de Halit Ziya Uşaklıgil'in değindiğini ne yapmaktayız? Görmekteyiz ve bu ikisini karşılaştırdığını arkadaşlar görmekteyiz. Evet, başka nedir? Masalcılar diye bir gruptan bahsediyor. Masalcılar diye bahsettiği popülist roman yazarları, onları da eleştiriyor ve diyor ki bunların asıl gayesi sanat yapmak değil, ya nedir? Para kazanmaktır diyor. Bu yönüyle de onlara bir eleştiri getiriyor arkadaşlar. Tabii ki şunu söyleyelim, bu eleştiriler sırasında kendisinin de realist roman yazdığını ve realist romandan yana olduğunu açıkça belirtiyor. O zaman demek ki Halit Ziya realizmin edebiyatımızdaki önemli bir ismidir arkadaşlar. Şimdi hemen romanlarına şöyle hafif hafif bir giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi Halit Ziya Uşaklıgil sekiz tane roman yazıyor arkadaşlar. Bu sekiz romanın dördü İzmir'de, dördü de İstanbul'da yazıyor. Bu dört romanından e, özellikle İstanbul, pardon sekiz romanından özellikle İstanbul'da olanlar bizim için baş eser olarak kabul ediliyor. Hemen İzmir romanlarına bir bakalım. Sefile, Nemide, Bir Ölünün Defteri, Ferdi ve Şürekası, bunlar İzmir dönemi ürünleri arkadaşlar. Dursun bir kenarda. iki. Mai ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırık Hayatlar, Nesli Ahir de İstanbul dönemi eserleridir. Hemen bir dipnot düşüyoruz. Sefile arkadaşlar İslami kurallara aykırı bulunduğu için önce yayınlanmasına izin verilmiyor. RTÜK'e takılıyor. Onu da belirtmiş olalım arkadaşlar. Yani bazen böyle sanatçıların yazdıkları o dönemde o dönemin RTÜK'üne takılmış olabiliyor. Şimdi Önce Halit Ziya'nın romanlarının konusundan başlamak istiyorum. Yani hocam niye Halit Ziya'nın genel özelliğinden başlamıyorsunuz da romanlarından başlıyorsunuz? Eğer romanlarının konusunu bilirsek Halit Ziya'nın da romanlarının genel özelliğini bilmiş oluruz. O yüzden daha etkili olsun diye önce romanlarını kısa kısa tanıtıp arkadaşlar arkasından da Halit Ziya'nın romanlarındaki ve hikayelerindeki genel özelliklere değineceğim. Evet, İzmir'den başlayalım. Yani önem sırasına göre değil de yazılış sırasına göre diyelim, gidelim. Sefile'den başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi küçük yaşta önce babasını, arkasından da annesini kaybeden genç bir kız var. Mazlume. Şimdi biz de romanın kahramanıyla romanın konusu arasında benzerlikler olabiliyor. Bir mazlumluk yaşayan bir kişi var. İşte Mazlume. Tanzimat döneminde de buna benzer isimler duymuştuk. Müştak Bey iştiyak duyuyor evliliğe, değil mi? Şair evlenmesinde vardı. Evet, Mazlume hem yetim hem öksüz. Bu arada şunu söyleyelim. Ök anne demek, öksüz annesiz demek arkadaşlar. Hem yetim hem öksüz. Evet, dursun. Bir süre Mazlume komşularında kalıyor ama daha sonra sokağa düşen, sokakta kalan arkadaşlar bir Mazlume'yi görüyoruz yani. Neyse, daha sonra kızı ile yaşayan arkadaşlar bir kişi var. Mihriban isimli bir kadın. Onu sokakta görünce diyor ki gel benle birlikte evime gidelim diyor arkadaşlar. Ve bizim Mazlume düşünüyor, tereddüt ediyor. Fakat başka bir çaresi yok arkadaşlar. Ve Mihriban'ın peşine takılıp gidiyor. Mihriban İkbal adlı bir kişiyle yaşıyor. İkisi de arkadaşlar kötü yola düşmüş bir kadındır ve evlerinin geçimini de bu sayede ne yapıyorlar? Ee, yaşıyorlar. Şimdi bunların yanına gelen bir mazlumeyi biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. İşte bu iki kadından İkbal de vereme yakalanmış. Hemen verem deyince eski defterleri karıştırmayacağım. Çünkü çok karıştırdım. Bizde verem konusu Tanzimat edebiyatında Namık Kemal'in zavallı çocuğuyla başlamış. Aşama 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 işlenmişti. İşte arkadaşlar bu hastalıklar nedir? Servet-i Fünun döneminde de sık sık romana konu olmuştur. İkinci eserimiz Nemide. Arkadaşlar Halit Ziya'nın da ikinci romanıdır.
Annesini kaybeden Nemide var. Ama babası var. Biraz önce Mazlume ne yapmıştı? Hem her ikisini kaybetmişti. Bakın ortak bir nokta koyuyor, görüyoruz. Hem anne hem baba kaybedildi ilk romanda, bu romanda ama sadece anne kaybediliyor. Ve babasıyla yaşıyor ama babası Şevket Bey kızına arkadaşlar ciddi manada ihtimam, özen gösteriyor. Şevket Bey'in bir yönü daha var. Kızının yanı sıra o her sabah gül bahçesine gidiyor ve gül bahçesindeki o gülleriyle tek tek ne yapıyor? İlgileniyor arkadaşlar. Evet. Daha sonra bir aşk girmeli değil mi arada? Nemide'nin amcasının oğlu var, Nail diye. Onunla birlikte büyüyorlar. Belli bir yaşa gelince arkadaşlar Nemide ile Nail arasında duygusal bir aşk başlıyor. Üçüncü romanımız Bir Ölünün Defteridir. Şimdi Servet Fünun romanında ve hikayesinde defterler ön plana çıkacak. Hatıra defteri de olabilir bu, anı da olabilir. Böyle defterlerden yola çıkarak romanlar yazılmış. Türk Edebiyatı'nda hatta Yakup Kadri'de, Halide Edip'te biz anılardan, defterlerden gidildiğini ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Nemide'ye çok benzer bir romandır. Sadece erkekle kadının yeri değişmiştir. Osman Vecdi bizim baş karakterimiz. Küçük yaşta annesini kaybediyor. Babası da onu halasına emanet ediyor. Niye? Çünkü diyor ki baba ben baka, babası diyor ki ben çocuğa bakamam. Ey kız kardeşim sen al bu Osman'la ilgilen diyor. Baba gitti mi uzaklara? Evet. Osman Vecdi halasının evinde yaşamaya başlıyor. Halasının bir kızı var. Nigar arkadaşlar. Halası Osman Vecdi'yi bu Nigar'la evlendirmek istiyor. Diyor ki bu iş olur. Evet olur diyor. Ondan ve arkadaşlar olaylar bunun üzerine gelişiyor. Devam ediyorum. Ferdi ve Şurakası. İsmail Tayfur isimli bir kişi var. Yine babanın ölümü var. Bazen ben şöyle benzerlik de kurayım arkadaşlar. E, karakter kim? İsmail Tayfur. Romanın ismi ne? Ferdi ve Şurekası. Ferdi Tayfur, İsmail Tayfur. Oradan akıp gidiyoruz yani. E, şimdi Ferdi'nin babası ölüyor. Evet. Ferdi'nin babası bir şirkette, Ferdi Bey adlı bir şirkette ne yapıyor? Muhasebecilik yapıyor. Ferdi Bey babası öldüğü için bizim İsmail'i de kendi yanına alıyor arkadaşlar. Artık o şirketin içerisinde.
Ve Tayfur da arkadaşlar onunla birlikte çalışıyor. Geçebiliriz. Ferdi Bey'in arkadaşlar bir kızı var. Hacer. Genç bir kız. Şimdi Ferdi Bey şöyle yapmış arkadaşlar. Ferdi Bey ve ortakları, hani şürekane diye bazen bana soruyorlar arkadaşlar. Ortak anlamındadır. Ben saz ekibi diye <laughs> bazen espri, espri yapıyorum. Neyse bir bina kiralamış Ferdi Bey, tutmuş. Alt katında iş yeri var. Diğer katta da üç kat daha da Ferdi Bey'in evi var. Ferdi Bey'in kızı evde yakın olduğu için sürekli ne yapıyor? İş yerine iniyor. Tabii iş yerine inince bizim genç, yakışıklı, aynı benim gibi İsmail Tayfur'u görüyor. Diyor ki onunla konuşmaya başlıyorlar arkadaşlar ve ona aşık oluyor arkadaşlar. Yalnız bir husus var. İsmail Tayfur da kendi evinde çok küçükken babasının evlatlık aldığı Seniha adlı kıza aşıktır. Şimdi arkadaşlar Halit Ziya'nın romanlarındaki en önemli unsurlardan birisi şudur. Üçlü aşk örgüsü. O ona aşık, o ona aşık, öbürü de ona aşık. Hatta bazı romanlarda bu üçlüyü de geçiyor yani. E, kötü espriler yapıyorlar yani Aşk-ı Memnu ile ilgili silsileli, zincirli şekilde deniyor arkadaşlar. Neyse kayda geçtiği için bunlar anlatamıyorum. Canlı derslerimde gelirseniz üçlü, dörtlü, beşli aşk olayını arkadaşlar anlatırım. Evet arkadaşlar, demek ki Ferdi ve Şürekası'nda ne var? O ona aşık, o ona aşık, o ona aşık. Ama annesinden ve patronundan baskı yiyen arkadaşlar İsmail patronun kızı olan Hacer'le evlenmeyi kabul ediyor. Yani hayatta ne var? Bir yanda aşk var, bir yanda para var arkadaşlar. Bizim İsmail, Allah belasını vermesin, ne yapıyor? Parayı tercih ediyor. Biliyorum bazı arkadaşlar diyor ki evet doğru yapıyor diyor. Sizi de görürüz arkadaşlar. Evet, böyle bir şey olmasın. Hatta şu olsun, biz arkadaşlar parası da olan değil mi ve duygusal bağlılığımız da olan kişiyle evlenelim diyoruz. Tabii ben evlendim. Siz de inşallah öyle olur. Şimdi diğer bir romana geçiyorum. İstanbul romanları başlıyor. Mayı ve Siyah arkadaşlar. Evet, Mayı ve Siyah arkadaşlar İstanbul dönemine ait bir eserdir. Babanın ölümü var. Bakın Halit Ziya'nın hani konusunu anlatmamın sebebi şu romanlarında hepsinde ya anne ölümlü ya baba ölümlü ya da her ikisi de ölüyor arkadaşlar. Neyse babası ölüyor. Annesiyle yaşayan, hatta ailesinin geçimini sağlamak zorunda olan Ahmet Cemil var arkadaşlar. Ahmet Cemil Bir yandan çalışıyor, bir yandan tercüme yapıyor arkadaşlar. Bir yandan da şiirler yazıyor. Hatta bir yandan da okulunun son sınıfında okuyor arkadaşlar. Derken Mirat-ı Şuun adlı bir gazetede çalışmak istiyor. Başvuru yapıyor ve başvurusu kabul ediliyor arkadaşlar. Tabi bu arada Mai bir gecede otururken Ahmet Cemil biraz da şair ruhlu bir genç, güzel hayaller kuruyor. Üç tane önemli hayali var. Diyor ki Allah'ım ne olur okulumu bitireyim. Allah'ım ne olur şu şiir kitabım bir bitsin. Allah'ım bir de şu Hüseyin Nazmi'nin kızı var ya diyor, şey kız kardeşi Lamia, ne olur onu da bana diyor ne yap eş olarak lütfeyle. Amin diyor Mai bir gecede ve arkadaşlar e, yoluna devam ediyor. Ama Ahmet Cemil nasıl bir günah işlediyse hayallerinin hiçbiri gerçekleşmiyor arkadaşlar. Ee, Lamia gidiyor, başkasıyla evleniyor. Ondan ee, şiirleri beğenilmiyor. Kendisi sobaya atıp yakıyor arkadaşlar. Ve kız kardeşi biriyle evleniyor ama bu evlilik sonucunda e, hasta oluyor kız kardeşi, vereme yakalanıyor diye biliyorum ve arkadaşlar ölüyor. Hiçbir hayali gerçekleşmeyen Ahmet Cemil okulunu da bitirmiştir ama bir hayali gerçekleşiyor. Annesini de alarak siyah bir gecede bir gemiye binerek kaymakam olarak atandığı Anadolu'nun bir köyüne gidiyor. Diyeceksiniz ki hocam işte ya kaymakam olmuş falan. İstanbul o dönemde birçok şairin hayaliymiş. Dolayısıyla oradan ayrılmak demek zulüm demek arkadaşlar. Bir de biz burada kaçış temini de görüyoruz. Servet-i Fünun'da ne vardı? Uzak diyarlara kaçma. Ahmet Cemil şahsının üzerinden Halit Ziya kaçış temini de ne yapmıştır? İşlemiştir arkadaşlar. Evet, diğer bir romanımız Aşk-ı Memnu. Bilmeyen kalmadı Türkiye'de bu romanı. Ee, Halit Ziya'nın en başarılı iki romanından biridir. Biri Mai ve Siyah'tır. Bu arada Mai ve Siyah'ta şunu söyleyeceğiz. Türk edebiyatında başarılı ilk edebi roman kabul edilir arkadaşlar. İkincisi de Aşk-ı Memnu'dur. Aşk-ı Memnu'da biliyorsunuz yaşlı Adnan Bey var. Adnan Bey Melih Bey takımından bir ekiptir bu Melih Bey takımı. Kadınlar falan filan var. Bihter'in annesi de o takımın içerisinde. O takımın içerisinde gezerken Adnan Bey genç, güzel Bihter'i görüyor arkadaşlar. Bihter'i kim oynuyordu yönetmenim filmde? Onu Beren Saat mi oynuyordu? Evet. Ben bilemedim. Yönetmenimiz takip ediyor tabii olayı. Ee, izlemiş demek ki. Neyse, evlilik gerçekleşiyor. Bihter de arkadaşlar, bu romanları irdeleyeceğiz yani. Altında psikoloji var, bilinçaltı var bu romanlarda. Bihter de yine neyi seçiyor? Parayı seçiyor. Ve diyor ki kaderim annemin kaderi gibi olmayacak. Zengin, mutlu, yalılarda, köşklerde gezeceğim diyor. Geziyor da belli bir dönem. Derken bir gün deli dolu Behlül geliyor. Kim oynuyordu <laughs> yönetmenim? Kıvanç Tatlıtuğ oynuyor. Evet. Genç Behlül geliyor. Tabii Behlül boy, poz, yakışıklılık, endam hemen Bihter'in dikkatini çekiyor arkadaşlar. Ve Bihter onun dikkatini çekiyor, o da onun dikkatini çekiyor ve aralarında Aşk-ı Memnu başlıyor. Aşk-ı Memnu ne demek hocam derseniz yasak aşk başlıyor arkadaşlar romanda. Ve romanın devamında biliyorsunuz e, Adnan Bey olayı öğreniyor ama olay çok geçmiş oluyor. Bihter arkadaşlar intihar ediyor. Behlül de arkadaşlar kayıplara karışıyor. Evet, diğer bir İstanbul romanımız Kırık Hayatlar'dır. Ama artık biz Halit Ziya'nın romanlarında bir olgunlaşma görüyoruz arkadaşlar. Karmaşıklık görüyoruz. Bu karmaşıklığı ileride postmodern romanda anlatacağım. A konusu A'dan B konusuna geçiyor, C'ye geçiyor, geri A'ya dönüyor, geri D oluyor. Biz buna postmodern roman diyoruz. Bu karmaşıklığı aslında bir kalite kokusu da alırız biz bunda. Kırık Hayatlar'da görüyoruz arkadaşlar. Ömer Behiç diye bir doktorumuz var. Yurt dışında ne yapıyor? Doktorluk eğitimini tamamlıyor. Evet, karısı ve iki kızı var. Mutlular. Şimdi Servet-i Fünun romanlarından özellikle Halit Ziya'da şöyle bir şey görülür. Arkadaşlar, belli bir dönem düzgün, durağan bir yaşantı. Ondan sonra aileye bir şeyler oluyor. Ya biri giriyor, ya bir kadın, ya bir erkek. Aşk-ı Memnu'da mesela ne oluyor? Bizim e, şeyimiz, karakterimiz normal hayatını yaşıyor Bihter. Sonra Behlül girince bir dalgalanma arkadaşlar. Savrulan insanlar, savrulan hayatlar, ortalık allak bullak oluyor. Neyse, aynı şeyi biz burada da ne yapıyoruz, görüyoruz. Bizim arkadaşlar e, Ömer Behiç belli bir süre sonra Veli Efendi kızları veya Veli Efendi takımı dediğimiz Takımdan Nehir adlı biriyle tanışıyor. Ondan etkileniyor. Onunla ilişkiye giriyor arkadaşlar. Ve ondan sonra e, onunla görüşüp ailesini ihmal ediyor. Ama kırık hayatlarda bir kırıklık yaşanıyor. Bu ilişki Nehir Ömer ilişkisi mutluluk vermiyor arkadaşlar. Hem geride kalan bir aile, bir kadın, kırık bir kalbi kırık bir kadın, hem de diğer tarafta Nehir, orada da kırık bir kalp. Nerede? Kırık hayatlarda. Bunun da yakında filmi olur herhalde. Nesli Ahir, evet, ahir son demek biliyorsunuz. Halit Ziya'nın son romanıdır. Şimdi genç yaşta dul kalmış, uzun yıllarda Avrupa'da yaşamış arkadaşlar Süleyman Nüzhet diye bir karakterimiz var. Onun hikayesi. Şimdi Süleyman Nüzhet eniştesinin yirmi iki yaşındaki genç yeğenine tutulur İstanbul'a gelince. Ama der ki ya bu kız daha çok küçük ve ona evlilik teklifinde bulunamaz arkadaşlar. Yani bir mantıklı harekette bulunur. Tabii Süleyman Nusret'in Avrupa'dan dönerken tanıştığı bir genç var, İrfan. İrfan ihtilalci bir gençtir, idealist bir gençtir arkadaşlar. İrfan sık sık artık bizim Süleyman'ın evine gitmeye, gelmeye başlar. Ve biraz önce söylediğimiz kız olan Azra ile aralarında bir yakınlık doğar arkadaşlar. Fakat bizim ihtilalci idealist İrfan bir suikasta katılır, yakalanır ve arkadaşlar e, bundan da korktuğu için, yani arkadaşımı ele vermeyeyim diye bu durumdan korktuğu için de ne yapar? İntihar eder arkadaşlar. Ve Nesli Ahir'de böyle bitmiş olur arkadaşlar. Evet, Halit Ziya'nın romanlarında arkadaşlar konu olarak biz bunu görüyoruz. Bir sonraki videomuzda Halit Ziya'nın eserlerindeki temel unsurlar nelerdir? Onları sizlerle paylaşacağım. Görüşmek dileğiyle.